Yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Kendimize not ve çalışma şeklindedir. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olur ve videomuzu beğenirseniz çok memnun oluruz. Herkese hayırlı ve bol kazançlar diliyorum.
Evet, herkese merhabalar. Birkaç hisse hakkında sorular var. Hızlıca hemen onları inceleyelim. Teknik, temel, satışlar ve e, aracı kurum dağılımlarını. Aksen'le başlayalım. Aksen şöyle gördüğünüz gibi Şubat ayının başından beri yataya bağlamış durumda. E, çok fazla detaya girmeyeceğim. Şu an R S I'da e, sat ve M A C D'de sat var. Şurada gördüğünüz fiyatlardan siz de anlayabilirsiniz. İkili dip yapıp yukarıya çıkabilir. Yukarıda hedefler ilk etapta otuz dokuz altmış sıfır altı yüz on sekiz, ardından yani ilk önce şu yirmi bir günlük ortalamayı söyleyeyim. otuz dört yirmi dördün üzerinde bir kapanış ve ardından e, yükselişle otuz dokuz altmışları geçerse ve yükselişe başlar diyoruz. Hemen temel olarak geliyorum. Net karına bakayım önce. Net kar şöyle iki bin yirmi bir on ikide bir nokta altı iken iki bin yirmi iki on ikide dört nokta beş, üç katına yakın bir kar yapmış. Satışlarına baktığımızda ise on üç milyar civarında, on dört milyar, kırk beş milyar. Yani bu da on üç, üç katı, hatta üç katından fazla arttırmış net satışlarını. Ee, güzel, gayet güzel, üç katına yakın. Borçlarına bakalım. Borçlarında üç katı bir artış yok. Hatta gayet az bir artış. yüzde elli bir, on milyondan on dört milyon. Gayet cazip. Peki e, oranlarına geldiğimizde <clears throat> Aksen F K'sı sektörün ortalaması on dört, kendisinin ise sekiz nokta altı, gayet ucuz olduğunu gösterir. F D F O E K de aynı şekilde yedi nokta üç, on üç nokta yetmiş bir, ortalamasının çok çok altında, gayet güzel. F D satışlar yedi nokta elli beş, bir nokta sıfır, bu da gayet güzel. Yani sektörünün çok çok altında. Piyasa değeri, defter değeri ise iki nokta üç, on nokta seksen beş. Gayet ucuz olduğunu gösteriyor Aksen'in. Peki Aksen neden düşüyor? Hemen şöyle bakalım. Haftalıkta alıcı satıcı kısmına baktığımızda maalesef ki ünlü satmış. Yani satıcılar kısmı yüzde seksen sekiz, alıcılar kısmı yüzde altmış iki. Yani ünlü burayı resmen biçmiş. E, alıcı kısım en fazla diğer. Peki bir ay boyunca baktığımızda ise hemen şöyle Mart ayına bakalım. on beş on altı günlük. Evet, diğer sebebi ise T E P. T E P ve ünlü resmen e, Aksen'i e, tabiri caizse satmış. Önümüzdeki haftalarda bu tarafta alıcı kısmı e, artarsa, şu yüzdelik satıcılar kısmının önüne geçerse Aksen'de bir yükseliş başlayabilir diyoruz. Hemen geçiyoruz diğer hisselerimize.
Evet, geçtik Odaş. Odaş'ta iki yüz günlük ortalamaya tutunmuş. iki yüz günlük ortalamanın e, hatta altında diyelim. iki yüz günlük ortalamanın üzerine çıkıp daha sonra yirmi bir günlük ortalamamız var. yedi seksen bir ve onun üzerinde e, düşen kanalımızın üzerine atması lazım. sekiz seksen altının üzerine atması lazım ama şu an R S I'de ve M A C D'de maalesef sat üretmiş grafikte, temelde. Pardon, teknikte. Temele geçtiğimizde net satışlarına baktığımızda otuz sekiz milyon otuz dokuz milyondan iki nokta üç milyara çıkmış. Yani burada yaklaşık olarak e, yedi katına yakın bir kar var. Peki net satışları nasıl? Net satışları beş katına çıkarmış. bir nokta dörtten yedi nokta altı. Bu da gayet güzel. Borçlarına baktığımızda ise borçlarında çok bir büyüme yok. yüzde elli bir büyüme var. Peki sektör ortalamalarına geldiğimizde F K'sı sektörün altında gayet ucuz. F D F O Q sektörün altında gayet güzel. F D satışlar sektörün altında, bu da gayet güzel. Piyasa değeri, defter değeri de sektörün altında gayet, hatta sektörün en ucuzlarından biri olarak görünüyor. Geldiğimizde aracı kurum dağılımına baktığımızda hemen şöyle bir haftalığa bakalım. Bir haftalığa baktığımızda tacirler, Oyak, Gedik, Bankof şöyle satış, alıcı kurum. E, ilk beş alıcı yüzde yetmiş iki, ilk beş satıcı yüzde seksen bir. Çok da böyle e, afaki bir şey yok. Aylıkta, pardon, Mart ayı içerisine baktığımızda ise ilk beş alıcı yüzde altmış altı, ilk beş satıcı yüzde seksen yedi. Mart ayı içerisinde bayağı şöyle yüklü bir satış olmuş. Hatta en fazla alan diğer, burası biraz sıkıntılı. İlk beş satıcı Gedik, tacirler, Q M B bu şekilde gidiyor. Takası biraz sıkıntılı görünüyor. Hemen geçiyoruz.
Evet, Hektaş'a geldiğimizde ise Hektaş yüz kırk dört günlük ortalamanın üzerinde, yani yirmi dokuz seksen dördün üzerinde tutunmaya çalışıyor. Yani şuradaki düşen kanal ve alttan gelen destek kanalla birleştiği noktada, ama şu an için sat sinyali yarından itibaren, şey, pazartesiden itibaren yükselişe geçer ve burada R S I'de ve M A C D'de al sinyali oluşursa güzel bir e, yükseliş başlayabilir. Hatta omuz, baş, omuz gibi bir formasyon yapabilir ve yukarıya doğru atabilir. Hemen net karlarına ve net satışlarına bakalım. Evet, Hektaş e, iki bin yirmi birde üç yüz on dokuz milyondan üç yüz sekiz yüz iki milyona çıkartmış. Yani üç katına yakın bir net kar elde etmiş. Hemen net satışlarına geldiğimizde ise Hektaş'ın iki nokta iki milyar satıştan beş nokta iki milyara, yani üç katına yakın bir satış elde etmeye çalışmış. O da gayet güzel.
Evet, borçlarına geldiğimizde ise evet burada borçları da neredeyse üç kat büyümüş, büyümüş. Burası çok hoşumuza gitmedi. Hektaş'ın evet maalesef e, piyasa değeri defter değerinin üzerinde F D satışları, yani şu F K ve F D F A V Ö K zaten kırkın üzerinde olduğu için, sektörün çok çok üzerinde olduğu için hesaplanamıyor. Piyasa değeri defter değeri ise yirmi bir, sektör ortalaması on sekiz. Yani bunu yükselten zaten Hektaş ee, ve gübre fabrikası. F D satışları da ise pahalı. Yani şu an Hektaş sektörüne göre pahalı görünüyor. Hemen geldiğimizde ise haftalık dağılımında ise garanti en iyi satıcı, yani ilk beş satıcı yüzde seksen altı, ilk beş alıcı yüzde altmış altı. En çok satan garanti, en çok alan diğer dediğimiz dağınık kısım. Mart ayı içerisine baktığımızda ise evet Mart ayı içerisinde en fazla satan yine garanti ile diğer, en fazla alansa ziraat karşımıza çıktı burada. Büyük ihtimal fon olabilir diyoruz. Hemen geçtik. Evet, geldik Petkim'e. Petkim e, şöyle bir düşen kanalı ve alttan yükselen destek noktası var. Şu an <clears throat> yüz kırk dört günlük ortalamanın altına sarkmış ama şu alttaki destek noktasının üzerinde gibi. Pazartesiden itibaren eğer buradan toplamazsa on dört kırk sekizlere kadar geri çekilebilir. Çünkü R S I ve M A C D şu an için sat üretmiş. Eğer buradan toparlar ise yukarıda on altı kırk üç ve yukarılarda daha yukarılarda on yedi kırk iki hedefleri var. Temeline geldiğimizde Petkim'in, Petkim şu an net karı beş nokta dört milyarken altı nokta beş milyara çıkartmış. Çok fazla bir artış yok. Yani yüzde yirmi beş civarında bir artışı var. Net satışlarına bakalım. Evet, net satışları yirmi sekiz milyardan kırk sekiz milyara, yani iki katına bile çıkartamamış. Bu da yüzde kırk civarında bir net satışları var. Net karı neden artmamış? Hemen borçlarına bakalım. Petkim'in e, evet borçları çok fazla. İki katına çıkmış borçları. Yani temelde şu an için biraz sıkıntımız var gibi. Hemen e, sektör ortalamalarına bakalım. Evet, Petkim e, F K'sı sektörünün üzerinde pahalı görünüyor. F D'si F A V Ö K'ü e, çok yüksek görünüyor. O da pahalı.
F D satışlar o da sektörün üzerinde. Piyasa değeri defter değerine baktığımızda ise piyasa değeri defter değeri olarak şu an e, ucuz ama diğer kriterlere göre biraz pahalı görünüyor. Geldik hemen Petkim'in aracı kurum dağılımına bakalım. E, haftalıkta baktığımızda Petkim'in aracı kurum dağılımına en çok satan Info ve Bank of, ardından Gedik, yani neredeyse on milyon lot satılmış. En fazla alan diğer dediğimiz dağınık kısım. Ee, yani ilk beş satıcı yüzde kırk sekiz, ilk beş alıcı yüzde seksen, ilk beş satıcı yüzde seksen altı, ilk beş alıcı yüzde kırk sekiz. Satıcılar çok ağırlıklı basmış son haftada. Peki Mart ayı içerisinde baktığımızda ise evet, Bank of Info, A K e, ağırlıklı satım en fazla alan yine de diğer dediğimiz dağınık kısım ama Ziraat ve Garanti burada iyi alımlar yapmış. Yani Garanti zaten ilk beş tahtacılardan birisi. Önümüzdeki haftadan itibaren daha fazla alırsa bakalım. Yani Garanti burayı tutmaya çalışıyor Petkim ama ortalamaları maalesef çok yüksek. Hemen hızlıca geçiyorum. Evet, Tekfen'e geldiğimizde Tekfen'in grafiği şu şekilde inceleyelim. Şurada bir düşen e, kanalın üzerine çıkmış güzel bir yükseliş var ama şuradaki daha önceki düşen kanal buraya şöyle hatta Fibonacci sıfır beş noktası ile birleştiğinde burada bir direnç oluşturmuş ve tekrar alttaki kanala gelmiş. Yani şu an sat sinyalleri oluşmuş R S I'de ve M A C D'de. Yani geri çekilmelerde burada ee, otuz dört lira iki yüz günlük ortalaması, yani otuz beş lira iki yüz günlük ortalamasına e, değebilir. Ama yukarıya doğru çıktığında ise kırk üç ve kırk altı liralar hedef olarak görünüyor. Hemen temeline geldiğimizde evet, net kar sekiz yüz milyondan üç buçuk milyona çıkmış. Yani neredeyse dört katından biraz fazla. Gayet güzel net karı. Peki net satışlarına bakalım. on altı milyardan otuz milyara. Burada iki katına çıkmış. Evet, burada kar büyük ihtimal enflasyondan dolayı yükselen fiyatlardan kazanç sağlamış ama ortalama ya da borçlarına gitmiş. Net satışlar iki kar, iki kat. Ee, ama net karı dört katına yakın. Enflasyondan dolayı yükselen veya farklı bir gelir e, durumu var. Hemen geldik Tekfen'in Borçlar kısmına. E, iki bin yirmi birde on dört, iki bin yirmi ikide yirmi bir milyar. E, çok fazla artmamış. Yani yarı yarıya yüzde elli bir artış var. Net satışları iki kat, karı dört kat. Yani buradaki ge-, kar, gelen kar farklı, e, dolaylı yoldan gelirler de olabilir. Hemen. Evet, Tekfen, e, sektörünün üzerinde bir F K değeri ama, e, sektörünün altında bir piyasa defter değerine sahip. Şu an ne ucuz ne pahalı diyebiliriz. Sektörünün, e, ortalamasında. Tekfen'in haftalık şöyle, e, aracı kurum dağılımına geldiğimizde yüzde yetmiş üç alıcı, yüzde seksen bir satıcı. Çok ağırlıklı bir durum yok yani satıcılar ve alıcılar arasında. Mart ayına baktığımızda e, ilk beş alıcı yüzde doksan iki, sanki alıcılar bir tık daha fazla Mart ayında. Şöyle geldiğimizde Bank of Tep, Ak, Ziraat en fazla alanlar, en fazla satansa diğer, yani dağınık kısım küçük yatırımcı sanki bıkmış da sat-, satıyormuş gibi. Ee, önümüzdeki haftalarda Tekfen'de bir hareket, yükseliş hareketi olabilir. Geçiyoruz. Evet, son olarak Sarkuysa'nı inceleyeceğim arkadaşlar. Daha fazla soru gelmiş. Astor, T N Z P, Alfas, yani birçok, e, şirket sorulmuş ama bunların hepsi daha yeni halka arz olduğu için çok fazla, e, bilgi yok. O yüzden, e, daha farklı, mesela Türk Telekom falan sorulmuş ama Türk Telekom daha önce incelemiştik. E, o yüzden son olarak Sarkuysa'nı inceleyeceğim. Ondan sonra da bitireceğim. Daha sonra tekrar bir video daha çekeriz. O sorularda onları inceleriz. Hemen Sarkuysa'nın şöyle tekniğine geldiğimizde, e, M A C D'de ve R S I'de güzel bir al sinyali gelmiş. Ne zaman gelmiş? on beş Mart'ta, on beş Mart'tan itibaren yirmi bir günlük ortalamasının üzerine de çıkmış. Peki nerede bir satış dalgası ve direnç görebilir? otuz dokuz kırk ve otuz dokuz doksan dört civarları arasında bir şuradaki çizgide direnç olarak görebilir. Yani buraya kadar tutabilirsiniz diye söyleyebilirim ama, e, yani pazartesi gün BIST durumu ne olur bilmiyorum. O yüzden, e, Sarkuysa'nın hemen temeline hızlıca bakalım mı? Ya da du-, Sarkuysa'nın direkt aracı kurum dağılımına bakalım. Tekniğine, temeline. Haftalıkta baktığımızda ilk beş alıcı yüzde doksan beş, ilk beş satıcı yüzde altmış bir. Alıcılar gayet üstün. Aylığa bakalım. Alıcılarda da, e, en fazla alan H S B C Bankası gibi görünüyor. Güncellediğimizde evet, Info en fazla alan, e, Mart ayının başından beri on beş on altı günlük ortalama en çok alan Info.
En çok satan Q N B mi? Yok, şu an diğer, yani dağınık kısım. Sarkuysan'da dediğimiz gibi şuraya kadar, dirence kadar yükselebilir. Herhangi bir sıkıntı yaşanmadığında BIST'te. Arkadaşlar herkese hayırlı bol kazançlar diliyorum. Ee, sorularla hisse incelemeyi yaparız. Ee, önümüzdeki haftalarda tekrar e, günlük, temel, teknik ve aracı kurum dağılımlarına hepsine bakarız. Herkese şimdiden hayırlı bol kazançlar diyorum. Videoyu beğenir ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.